Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Şu Kingdom olaylarından önce bu mahalle çok daha güzeldi.
Burada çok kişi can vermiş. Korkuları hala havada asılı. Kabusla bütünleşmemin bedeli çok büyük oldu.
Evimi bir daha kaybetmeyeceğim. Bu canavar senin eserin. Beni bu hale sen getirdin. Sakın unutma.
Bugün ölürseniz sizi asla unutmayacağım. Sizinle savaşmak onurdu.
Silahın namlusu hep karanlıktır.
Kim olduğunu unutma Omen. Sen insansın, canavar değil. Huzur içinde yat. Dostum.
Buranın eski halini hissedebiliyorum. Ölüp gidiyor. Çok yazık, çok.
Nora, tekrar görüşeceğiz.